Yeni videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Faruk Kurtuluş İlkan Yüktepe'ye karşı. İlkan başladı. Abi Faruk Faruk.
Lan Faruk başladı.
Maşallah.
<laughs> Spiker sıçtı.
<laughs>
Bellingham sağdan gidiyor. Bellingham. Bellingham. Orta, berbat bir orta. Savunma karşıladı Zidane. Carvajal sağdan içeri akmaya çalışıyor. Griezmann. Oğlum röveşte golü falan atın lan. Salah. Salah.
Yok atarsak dünya tabii.
Sol bekteki kız kesti bu. Sol bekteki kızın ismi neydi Faruk? Berbat bir topçu.
Adını bilmiyorum da çok iyi beni tanıyor.
Carvajal, <laughs> Zidane. Griezmann. Griezmann. Griezmann çekti. Griezmann önünü açtı. Griezmann. Kaleci Martinez son anda.
Kaleci Martinez.
Salah. Salah şaklabanlık yapıyor Salah. Salah adeta Maximin gibi Salah. Salah plase. Martinez. Yeşil plaseyi bile tutuyorum diyor. Vinicius. Top sekti Maradona. Şimdi bir kontra atak fırsatı. Offside gibi geldi. Hakeme bakıyorum offside. Van Dijk. Georges. Ya kadın stoper hanginiz oynatıyor beyler ya?
Faruk.
Hazard. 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 Şaklaban Hazard pası bıraktı. Bu da kaçıyor. Kel Zidane atağa çıkıyor. Sasic bıraktı. Bellingham çekti Bellingham. Lan Bellingham.
Kanka kol bozuk ya.
Bellingham.
<laughs>
Çok saçma bir gol
Gol gol
Kol bozuk ya.
oldu yine.
gol. <laughs> Çekmese gol olmaz da.
Vallahi olmuyordu.
Kol bozuk, kol yardımcı oldu ilk kez.
Bozduk gol, teşekkür ediyoruz.
<laughs>
Maç tekrar başladı. Griezmann.
Lan
Dakika on üç. Salah, Maradona. Muhammed Salah, Muhammed Salah. Gereksiz bir pas. Sasic karşı karşıya Sasic. Kaleci Ter Stegen. Lan Ter Stegen nasıl okunuyor lan? Oğlum Ter Stegen'in karısı aldatmış lan İlkan. Kötü oynarsa bir şey deme.
<laughs> Aga be. <laughs>
Rice. Arsenal'e iki tane gol atmıştı. Arsenal'e Arsenal'e dedim ama beyler
ne amına.
Arsenal'de değil mi lan o?
spikeri. <laughs> Spikerin biraz çalışması lazım.
<laughs> Şöyle.
Vinicius çekti Vinicius. Vinicius asıyor. Martinez şaşkın.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Sasic. Sasic aktı gidiyor. Sasic durdu yine. Kol bozuk.
Pache, Pacheco. Arka direğe doğru bir orta. Sıra İlkan'da. Hazard. Eden Hazard. Eden Hazard değil mi bu? Aynen. Şişkoluktan belli zaten.
Hmm.
Pilav. Pilav sağ boşluğu gördü ama buluşturamadı. Pacheco'ymuş lan ismi bu kızın. Pacheco. Abi kızıma da Pacheco ismini koymayayım ya. Sasic. Sasic çok kötü.
Kanka sen koyma.
Kan Pacheco koymayacağım. Griezmann. Griezmann pas alanı arıyor. Vinicius. Vinicius sever buraları. Ama Van Dijk. Pacheco hata yapmıyor. Zidane. Verdi. Bellingham. Bellingham. Sevdiği boş alanı buldu. Ne güzel kaptı lan. Georges.
Vurma amına koyayım.
Hazard.
Tam da şuta basmıştım.
Hı hı. Eden Hazard. Hazard deliği gördü. Vinicius. Vinicius topu kaybediyor. Alexander Arnold.
Beşik attım ama olmadı.
Az önce toptan çıktı. Sasic. Gidebilecek mi? Hayır, gidemiyor. Arnold topu çaldı. Arnold verdi Sasic'e. Kaleyi gördü Sasic. Ne güzel kaldırdı lan Sasic.
Hiç.
Çok kötü bir şuttu zaten ya.
Öyle miydi? Lan spikere taraflı mı diyorsun, anlamadım.
Evet.
Salah. Salah, Salah. Oo, taca gidiyor top.
Allahu Ekber. <laughs> Megara.
Karı, karı bozdu onu ya.
Maradona. Verdi Zidane'a. Maradona ve Zidane öldü aga, bu orta saymam. Pacheco. Pacheco sıçtı.
<laughs>
Pacheco sıçtı.
Zidane öldü mü amına koyayım?
Yaşıyor da say- sayılmaz yani. Griezmann. Griezmann geçmiyor. Virgil. Van Dijk. Van Dijk.
Van Dijk.
Zidane. Maradona topu alıyor geriye. Zidane. Zidane. Çift Zidane. Zidane Zidane'a karşı sıçtı. İkisi de birbirine sıçıyor. Maradona üstten bir pas mı yok? Alttan atacağım Rashford. Rashford!
Ya ay amına koyayım, pası verseydim keşke ya.
Fener'e gelseydi atacaktı bu golü. Fener'e gelmediği için dışarı vur, kaleci dışarı çeldi. Van Dijk'tan bir röveşata.
Ah.
Ya Van Dijk. Oğlum ikinizde de mi Van Dijk var amına koyayım? Beyler birazcık özgünlük amına koyayım ya. Birkaç topçuyu değiştirin ya. Hazard. Bomboş bir alan buldu. Hazard. Hazard. Hazard ne yapacak Hazard? Verdi Vinicius kale. Top sekti Martinez.
Oy Martinez. Son anda Mar ananı sikeyim, ne yapıyorsun?
Zidane'dan Hazard'a güzel bir pas. Vinicius plase gol geldi.
İlk yarı iki bir mi bitecek? İlkan Yüktepe önde.
Gerilerin adamı. Comeback.
Oh annem bastı da beyler.
<laughs>
<laughs> Vinicius. Vinicius yine yakaladı kale karşı karşıya. Fenerbahçe'nin işi artık çok daha zor. üç bir oluyor. Faruk. Hadi Faruk. Dön geriye. Zidane.
Yürümüyor. <chuckles> Yürümüyor. Dur ne oldu oğlum kola?
Zidane.
Kol gitti iyice.
Zidane sıçıyor. Arkadaşlar yayında çok ufak kasma oldu. Arada olur öyle şeyler. Bir daha olmayacak. Sadece ilk yarıya özeldi. <laughs> Beyler bekleme yapmalım, ben buraları kesemem. Maça devam ediyoruz arkadaşlar.
Şöyle dürüst olacaksın.
<laughs> Kanka sadece video başını ve sonunu. Bel evet. Fenerbahçe'de başladı diyelim. Bellingham. Arnold.
Hayır oğlum, ben başladım.
Kanka yapacak bir şey yok. Çok hızlı kaybettin. Sasic ulaşamadı. Ter Stegen. Ter Stegen tek başına yeneceğim diyor onları. Salah. Salah'dan berbat bir pas, Van Dijk girdi araya. Karşı bir atak geliyor. Rice dedi ki nereye gidiyorsun oğlum? Vinicius. Vinicius. Vinicius pörküyle beraber çok hızlı. Eden Hazard sever oraları. Dışarı vuruyor gerizekalı.
Bir de yeşil vurdum ya.
Ay ya var kaleyi tutsaydı lan.
Bu anlamıyorum ki, yeşilleri de bu.
Pacheco. Pacheco verdi Bellingham. Döndü Bellingham yine aldı. Muhammed Salah. Salah çok güzel girdi araya. Kızın ismini unuttum. Garnacho diyecektim kıza. Salah. Carvajal ileri şişirdi. Salah aldı topu. Salah'dan kötü bir pas. Van Dijk girdi araya. Emiliano Martinez. Martinez de Messi'yi babası gibi gördüğünü açıklamıştı hatırlıyorsanız geçen sene.
<laughs>
Arnold kaptı topu, verdi sağ tarafa. Salah kaybediyor topu. Karşı atak şansı. Yine kaybettiler. Oğlum biraz yavaş kaybedin lan. Çok güzel bir pas. Offside yok. Salah! Salah! Ter Stegen ezdi geçti.
Nasıl amına koyayım ya?
Bravo Ter Stegen.
Penaltı yok mu orada?
Çok iyiydi.
Salah. Evet. Carvajal kaçmadığı için Salah topu bekletiyor. Carvajal kaçmayacağım, yoruldum ben dedi. Rice. Rice. Kendi gidiyor. Kaybetti. Real maçından sonra Rice'ın da birazcık bir yerlere kalkmış diye anladım sayın seyirciler.
<laughs>
Maradona. Maradona. Verdi Sosic'e. Sever mi? Sevemedi Sosic karşı kaleciyi.
Rice. Zidane. Salah güzel şık bir çalım atmaya çalıştı. Atamıyor. Griezmann. Griezmann karşı karşıya Vinicius. Karşı karşıya kaleci açılmadı ve gol.
Hataları da söylüyor.
Sasic. Sasic yuvarlak çizdi etrafında. Adeta Antony gibi. Bellingham. Ara pası çok güzel. Salah karşı karşıya. Bunu da yeme diyor Salah. Bunu nasıl kaçırabilir sayın seyirciler? Kaleci, kaleci ne yapıyorsun? Carvajal güzel çaldı. Carvajal kontratak şansı. Defans yerini aldı gibi. Tam alamamış. Griezmann karşı karşıya. Griezmann. Griezmann. Bu plase. Plase nasıl girdi lan harbi? Gol! beş bir oluyor.
<laughs>
Faruk bakalım geri dönebilecek mi?
Geliyorum anne.
Maradona. Faruk geri dönemeyecek. Sasic. Sasic aldı. Maradona geçti. Maradona. Maradona'dan kötü bir pas tercihi. Alexander Arnold. Maradona. Maradona topu aldığı gibi kaybediyor arkadaşlar. Zidane. Kel Zidane yine Zidane'a karşı. Bu sefer Zidane ma- mağlup olmadı. Hangi Zidane ama? Griezmann. Griezmann bıraktı Zidane. Zidane. Ben asist yaparım, gol atmam. Ben Tadic'im dedi. Zidane.
Aa!
Zidane'ın asistini yediler. Vinicius. Ayağının dışıyla bir orta. Yine bir röveşte kaçtı. Kontratak Maradona'dan geliyor. Sol tarafa. Hayır ben araya atarım dedi. Sosic. O kırmızı. Bakalım hakemin tercihi ne olacak?
<laughs> Sarı.
Bakalım hakem ne diyor arkadaşlar? Soy...
Aa!
Verdi. Kırmızıyı verdi tabii. Dakika yetmiş beş olmuş. Sağ ol hakem. Van Dijk. Tüm rakipleri çalınmadı. Sasic'e verdi topu. Ter Stegen son anda. Spikerlik zor işmiş lan. Kötü bir orta. Ter Stegen rahat aldı. Hemen başlayayım derken Arnold. Arnold! Bunu nasıl kaçırdı?
<laughs>
Ter Stegen çok rahat yine başlatıyor arkadaşlar. Bir otuz saniye zaman geçirdi. Salah. Soldan bir ara pas denemesi. Griezmann. Vinicius. Griezmann'a verdi. Griezmann ne yapacak? Vinicius Junior. Vinicius'un önünde kaldı. Karşı karşıya. Emiliano Martinez ilk kurtarışını yaptı. Ne kadar kurtarış deneyecekse. Bellingham. Araya.
Lan ne yapıyorsunuz oğlum? Salak mısınız siz?
Salah. Salah yine topu kaybetti.
Allah'ım ya.
Bellingham basıyor. Hazard'a. Hazard sakin. Kalçaya dayadı. Oh, Hazard karşı karşıya kaldı. Ama Van Dijk çok hızlı.
Hazard yoruldu.
Kim o? Maguire'mış. O Maguire varmış lan oyunda, ilk kez gördüm he. Salah plase. Martinez. Hemen başladı Martinez. Bellingham. Çok güzel bir şans. Belki de maçtaki son şans. Hemen yedim Faruk şansı ya. Zidane. Zidane attı arapasını Salah. Salah. Kaleye bakıyor. Plase. Çok.
Gir artık ya.
Rüzgar var diye top çok döndü. Arnold. Arnold. Sağ tarafı gördü. Bellingham. Bakalım ne yapacak? İçeriye bir orta bir röveşata denemesi. Bu da isabetsiz. Niye topa vuramıyorsunuz oğlum? Hazard. Aktı gidiyor Hazard. Tüm rakiplerine geçti. Faruk kaysaydın ya, aklıma çok güzel şey gelmişti ya. Sasic. Sasic offside mı? Yok diyor hakem. Ve arkadaşlar, sayın seyirciler, maç bitiyor beş bir.
Maç bitti. Tebrikler, tebrikler.
E, Faruk senden bir röportaj alabilir miyiz gitmeden?
İlk ben vereyim, ilk ben vereyim.
Buyurun.
Ee, çok kolay bir maçtı. Ezici üstünlüğümü korudum ve ezdim.
Faruk Kurtuluş basın toplantısına gelmedi.
Arkadaşımı tebrik ederim. kırk fırın ekmek daha.
Bu konuda ne diyorsun İlkan?
Ee, sahada da pek göremedik onu zaten. Burada da göremememiz çok normal. İyi günler dilerim.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Like atarsanız seviniriz. İyi günler.